Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisinde gerçekten efsane bir bölümdü. Kimler Yabani dizisini severek takip ediyor ve başladığı günden beri izleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. yirmi yedinci bölümüyle adeta nefesleri kesti ve Yaman karakterinin acı vedası bizleri de derinden sarstı. Peki arkadaşlar, Yabani dizisi izleyicileri Yaman karakterinin öldüğüne inanmak istemiyor arkadaşlar. Ben de bir takım araştırmalarım sonucunda Yabani, Yabani karakterinde Yaman'ın ölmediğini tabii ki de arkadaşlar anlamamak güç değil. Çünkü annesi mezarı açtığında kolyesiyle karşı karşıya kalıyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle de sıkılan kurşun Yaman'ın kolyesine denk geldi arkadaşlar. Ve Yaman orada kurtulduğunu düşünüyorum. Kalbi falan durdu arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle öldü sanıldı ve gömüldü adam. Tabii ki de arkadaşlar mezarından çıkarak efsane bir şekilde Zafer'in karşısına dikileceğini düşünüyorum. Zafer karakteri Serhan karakterinden de daha tehlikeli bir karakter olduğunu bize gösterdi. Önümüzdeki bölümlerde Yaman ve Zafer arasında yaşananlar bizleri ekranlara kilitleyecek. Ben de bu konuyla ilgili detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Yabani dizimizin analizinde görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.